Tünaydın efendim. İnsanoğlu kuş misali değil mi? Dün Foça'daydık, bugün yuvamızdayız, stüdyomuzdayız. T V otuz beş ekranlarından, Dokun Hayata stüdyolarından kucak dolusu sevgiler. Efendim dün de söyledim size Doktor Tuba Kavala bizimle birlikte olacak diye yayını kapatırken. Çünkü yaz bitti. Yani bitti sayılır. Sonbahara adım attık ve bugünden belli İzmir bugün puslu. İngiltere'de yaşıyoruz sanki. Puslu bir hava var. Cildimizi nasıl etkileyecek? Buradan başlayacağız. Ama biliyorsunuz ki biz Tuğba Hanım'la hiçbir zaman bir konuya sabit kalamadık. Bakalım yol bizi nereye götürecek, konuşmalar bizi nereye götürecek. Ancak sormak istediğiniz sorularınız var ise alan kodumuz iki yüz otuz iki dört yüz iki on beş on beş ya da sosyal medyadan Facebook hesabımıza girin. T V otuz beşi bulun. Dokun Hayata şu an canlı yayınlanıyor. Altına yorumlarınızı ya da sorularınızı yazın. Ben Tuğba Hanım'a sizin adınıza ileteyim. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Uzun bir ara verdik. Siz Marmaris, İzmir e, turları arasında gidip geldiniz.
Evet.
Marmaris'teki klinik, İzmir'deki klinik derken e, biz de e, Foça, orası burası gezdik, durduk.
Sizin program zaten çok yoğun, takip bile edemiyoruz yoğunluğunuzu.
<laughs> Evet hocam. Yalnız hiç Foça'ya gittiniz mi?
<laughs> Gittim.
Eski Foça'daydık biz dün.
Çok güzel.
Ee, müthiş bir başkana sahipler. Önce onu söylemek istiyorum.
Harika.
Başkanları otuz yedi yaşında.
Ne güzel.
Oldukça genç ve orada doğmuş, büyümüş. Herkes abi diye sesleniyor başkana. Başkan sokakta saat on birde cumartesi kaçırmayın. Çok eğlendik, çok keyifliydi. Foça daha çok gelişecek gibi görüyorum ama zaten müthiş bir yer hocam. Yani ruhumun dinlendiğini hissettim ben orada.
Evet, evet. Eski Foça özellikle değil mi?
Eski, ben çok iyi bilmem Foça'yı. Yeni Foça'ya gidip gitmediğimi bile hatırlamıyorum ama eski Foça'ya uzun bir aradan sonra ilk defa gittim ve çok çok beğendim hocam.
Ay ne güzel, çok güzel yerlere sahibiz. Ne güzel böyle sahiplenici belediye başkanları, hatta doğma büyüme orada olup sorunları bilen başkanlarla memleketimizde bir sürü yer böyle olursa bence cennete cennet katacağız tabii ki.
Ve genç başkanlarla. Genç başkan her zaman daha modern. Ya, diğer başkanlarımız biraz üzülmesin.
Bakış açısı farklı.
Bakın bunun altını çizerek söylüyorum ama genç başkan biraz daha dinamik, biraz daha enerjik, biraz daha koşuşturan bir başkan. Mesela bu başkan e, sokaklarda geziyor. Sürekli esnafta.
Ya e, acaba Serhamcığım yaşlı genç kavramını kaldırsak da bu içten gelen bir dinamizm bence her yaşta olur, öyle diyelim.
Aynen.
Bu hissetmekle ilgili e, bütün başkanlarımız hissetsin bence.
Bence bu ne biliyor musunuz? Belediyecilik hizmettir zaten hocam.
Evet, evet.
Beledi- bana göre belediyeciliğin siyaseti olmaz.
Kesinlikle.
Halka hizmet için gelmişlerdir. Belediyecilik hizmet kavramını Onaylıyorlarsa yürüsünler gitsinler. Yaşına hiç bakmamak lazım diyorum ama cildimizin yaşına bakmamız gerekiyor değil mi?
Evet, şimdi şöyle, e, takvim yaşına hiçbir şey yapamıyoruz. O kendi başına gitsin zaten. O, o, onun da şöyle bir artısına bakıyoruz, ne yapıyoruz?
Of of.
Farkındalıklarımız artıyor her takvim yaşı ilerledikçe. Ama cilt yaşını, evet cilt yaşına bizler dokunsal olarak müdahale edebiliyoruz. Yani anti-aging kavram zaten buradan çıkmış bir kavram.
Evet.
Ee, yazın ister istemez güneşten ultraviyoleyi daha yoğun aldığı için. Şimdi ultraviyoleyi bilmemiz gerekiyor. Güneş deyince herkes parlak güneş ışığının zarar verdiğini zannediyor. Aslında parlak güneş ışığından bize yansıyan ultraviyole bizim ciltimize çok fazla zarar veriyor. Yani hayatımızda artık ultraviyole çok fazla var. Manyetik alanlar çok fazla. Şu an biz mesela o kadar yoğun ultraviyole ışığın, yani salgının saldırısındayız ki işte e, tabii spotlar, e, telefonlar, yani bunların hepsinden aslında ciltimiz hasar görüyor.
Gerçekten mi?
Ama yazın bir de artı yoğun bir şekilde güneşten hasar görüyor.
Hmm.
O yüzden de cilt daha fazla yıpranıyor. İşte şimdi artık e, yıpranmış olan ciltimizi bakma zamanları. İlk önce cilt desteklerine başlamak gerekiyor. Tabii ciltle birlikte dokularımızda da kayıplar oluyor. Doku destekleri de yapılması gerekli. Ben bu dönemde e, cilt sağlığı için bakımları kesinlikle e, düzgün, profesyonel bir şekilde yapılmasını öneriyorum. Hatta dün biz kliniğimizde <laughs> Kerim Bey de bizim çekimlerimizi de yaptı. Ben kendime o Firdevs Hanım'ın muhteşem ellerinden çok güzel bir bakım yaptırdım. Çok harika bir havyar bakımı yaptık. Ee, bakım sadece klasik hani kurallarıyla yapılan bir uygulama değil bence. Ee, bakım temas içeren bir uygulamadır. Yani uygulayıcının enerjisel alanıyla sizin enerjisel alanınızın temas ettiği bir uygulamadır.
Çok inanırım.
Bunu yapan kişinin kişi, kesinlikle enerjiyi çok iyi kullanan bir kişi olması. Yani bu konuda bilgili olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Oraya yattığınızda bir profesyonel olarak size hakim olacak, anatominizi bilecek, ciltinizi düzgün bir şekilde temizleyip drenasyonunu çok güzel yapıp eksiklerini tespit edip ürünler olarak derinlemesine onları verdikten sonra bir de üzerine enerjisel bir şifalandırma yaptığında inanın oradan kalkmak istemiyor. Tamamen relax bir meditatif hale geliyorsunuz. Ben bunu dün yaşadım. Tavsiye ediyorum. Özellikle Firdevs Hanım'ın şifalı ellerini tavsiye ediyorum bu dönemde.
Kesinlikle. Ben de çekim için bir mini bakım yapmıştı Firdevs Hanım bana. E, çekim yapmıştık T V otuz beş için.
Evet, evet.
E, inanılmaz, ben kalkmak istemiyorum falan demiştim.
Yani bunu tabii.
Bizler takdir edersiniz hocam e, yoruluyoruz.
Kesinlikle.
Yani e, her gün koşuşturma severek, isteyerek tabii ki bu. Ama ister istemez vücudumuz yorgun oluyor. Bir de hocam şey soracağım. E, huzursuzluk ve e, Sinirlilik durumu cildi etki eder mi?
Çok fazla etki eder. E çünkü e, sonuçta e, bizim hormon profillerimiz değişiyor stres altında kaldığımızda ve stresle salgılanan hormonlar tüm sistemimize aslında zarar veriyor.
Gerçekten mi?
Sadece cilte değil, saça, tırnağa, yani görselde görebildiğimiz iç organlarımıza da zarar var. Bu yüzden e, anksiyeteyi, stres yükümüzü hafifletmemiz çok önemli.
Hı, evet, bizim gibi.
Nasıl yapacağız? <laughs>
Yani aslında hayatta şöyle demek istiyorum. Hayatta her şey geçiyor ve gidiyor. Gerçekten para bile yerini buluyor hocam. Yani evet, maddi zorluklar yaşadık, pandemide korkular yaşadık, işsiz kalma sendromlarına girdik. Bunların hepsi tabii e, vücudumuzun organlarını etkilediği gibi dışa da vuruyor.
Evet.
Ama bak şimdi nereden nereye geçiyorsunuz Seher Hanım diyeceksiniz. Ama şöyle bir şey var. Ben her zaman şundan şikayet ettim hocam. İnternette dehşet bilgi kirliliği var.
Çok fazla.
Şimdi benim cildimin neresi karma, neresi yağlı, neresi kuru, cildim kuru mu, karma mı, yağlı mı? Bu kavramları biliyor muyuz? Önce bunu bilmek lazım.
Tabii.
İlk başta çok güzel bir cümle kurdunuz. Profesyonel ellerden diye.
Aynen.
Şimdi biz okuyoruz internette. Atıyorum, tamamen farazi konuşuyorum şu an size. Argan yağına bir yumurta kır. Üzerine yulaf kepeğini ekle, cildine sür. Ondan sonra ondan sonra o cildi yıkıyorsunuz.
Yok, bunlar tamamen yanlış.
Aa, buramda pancar pancar bir şeyler çıktı. E çıkar. Çıkar tabii. Sen cildinin ne olduğunu bilmiyorsun. Belki yulafa alerjin var.
Ya bir de e, o yağlar da bakın e, aromaterapi dediğimiz olay çok bambaşka bir boyuttur. O e, aromaterapi yağları diye aldığımız aktardan bile alsak çoğu ne derece gerçekten doğal bir aromaterapi. O yüzden çok ben onları bilinçsiz yapılan reçeteler olarak buluyorum ve herkesin inanın cilti farklı reçete ister. Hiçbir standartı yoktur. Bütüncül bakmak gerekir dokuya, ona göre yaklaşım. Yani bu bir cilt bakımlarında mesela son dönemlerde aletle yapılan cilt bakımları da moda oldu. Ben kişisel olarak o bakımları çok tasvip etmiyorum. E, aletlerin belirli oranda cilte hasar verme düzeyi, o vakumlar bir kere çatlatıyor, damarsal çatlaklıklar ortaya çıkıyor. Orada kullanılan standart ürünler o dokulara uyumlu olmuyor. Yani cilt bakımı manuel, profesyonel bir şekilde, huzurlu bir ortamda ve şifalandırılacak şekilde yapılması gerekiyor.
Şimdi cilt bakımını yaparken ruhu da rahatlatmak gerektiğini düşünüyorum.
Bütün, bütün beden, bütün, bütün.
Evet. Kendimizi salıvermemiz. Bir cilt bakımı yani ne mesela hiç cilt bakımı yaptırmamış bir bayan ya da erkek, cinsel ayrımcılık yapmayalım.
Tabii ki.
Ee, ilk cilt bakımını kaç dakika tutmalı? Bir de bu da var değil mi hocam?
Şimdi aslında hiçbir şey standart. Yani kırk beş dakika, yarım saat, bir saat. Burada cilt, kişinin eğer drenasyon işleminde cilt dolu ve boşaltılma süresi uzunsa bu süre uzar zaten. Çünkü maskede belirli bir saatin üzerine çıkamayız. Belirli şeylerde dokuya göre Yani bir saati bulan bakımlar var, bir buçuk saati bulan bakımlar var. Burada biz e, kıstas koymuyoruz şu kadar saat diye. Ama bir yarım saatte bence çok yeterli olmayabilir medikal bir bakım için. Yeterli.
Medikal bakım derken kasıt?
Medikal bakımda de, e, derinlemesine yapılan bir bakım. Yani temizlikleri, peelingleri, buharı, ozonlu buharı, sonra e, drenasyon işlemleri, gerekli e, ürünlerin, serumların verilmesi, maskelenmesi, masajlanması ve meditasyon.
Hı. Şey Kerim Bey, ben ne zaman geleyim? Haftaya beklersiniz, tamam. Haftaya geleyim ben.
Siz her zaman istediğiniz zaman buyurun.
Ay evet, ben benim siz böyle yaparken ben dinlenmeye <laughs> başladım. Hani cildin bizler ki her gün ben mesela haftanın beş günü makyaj yapmak durumundayım biliyorsunuz yayın içerisinde.
Evet. Çok önemli.
Ee, sizin sayenizde, ozon tedavilerim sayesinde evet cildimin eli yüzü toplandı mı toplandı hocam. Bunda yalan yok. Özellikle gözaltı sorunu çok fazla yaşıyordum. Ee, ben tabii e, bu e, ne diyeyim gözaltı ozonu için size sürekli sizin dediğiniz saate uyamadığım için, gelemediğim için onda bile şu an bile mucizeler yaratılmış vaziyette. Çünkü ben çok biliyorum hocam, inanın ki şu gözlüğümün şu siyaha kadar simsiyah olduğu günleri ilk geldiğimde, hatta ben geldiğimde sevgili izleyiciler, ben üçüncü seansa falan gelmiştim hocam size herhalde.
Doğru, ilk geldiğinde bayağı yoğundu. Sanırım.
Üçüncü seansa gittiğimde hocama bir bayan vardı. E, hakikaten benden kötüydü gözlerinin altı. Morluk anlamında, genetiksel herhalde bu da.
Tabii tabii, dolaşım problemiyle ilgili.
Dolaşım problemiyle alakalı. Fakat ondan iki sefer sonra daha geldiğimde, hanımefendi sık sık geldiğinde tanımadım kadını. Şey dedi, siz ben ilk geldiğimde buradaydınız dedi. Ben dedim bu kadar mı mordu o gözlerinizin altı, ışıl ışıl olmuştu. E,
Evet, çok çok faydalı bir tedavi.
kendimiz için faydalı bir tedavi. Sabah aynaya kalkıp baktığımda ben ya canım benim diyebiliyorum artık.
İşte zaten bunu dememiz gerekiyor. Yani aynaya baktığımızda ilk önce o sevgimizi, şefkatimizi önce kendimize vereceğiz ki çevremize de yansıtalım. Bunun için de kendinize aynaya baktığınızda e, göz altlarınız morarmış, e, yüzünüz aşağı sarkmış, ciltiniz e, kabalaşmış, ton farkı oluşmuş bir ciltte ne kadar enerjik kalkarsanız kalkın gününüz böyle bir oluyor.
Evet.
Bunu, bunun için bile. Hiçbir şey yapamasak bile lütfen cilt bakımlarımızı önemsiyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bir de şuna geliyorum şimdi. Mesela şöyle şeyler de söyleniyor hocam. Ee, herkes bütçesi dahilinde cilt bakımına gidemeyebilir. Zor şartlarda yaşıyoruz. Başka programlarda, başka kanallarda ya da bizim kanalımızda da başka programlarımızda illaki medikal yaptırmak durumunda değilsiniz bu işleri. Evinizde pratik bilgilerle de yapabilirsiniz diye estetisyenler gelip pratik bilgiler veriyorlar. Bu da sakıncalı değil mi?
Bence evde yapılabilecek tek şey düzgün bir ciltinize uygun temizleyici, e, cildinize eğer tonikleme gerekiyorsa sabah akşam temizlik artı ürün desteğiniz. Ben e, evde yapılan maskelerde yok derma rollerlar, ben bunları doğru bulmuyorum. Çünkü bunlar maske yapıyorsun, nasıl yapıyorsun bir kere gözenek. Maskeler e, gözeneklerden nasıl emiliyor? Herhangi bir şekilde kapalıysa, yani siz sadece evde yapacağınız doğru bakım, ayda bir hiç değilse profesyonel olarak bakımınızı yaptırın. Evde temizliğiniz artı destek ürünlerinizi, bir de güneş korumanızı kullanın. Gerisini lütfen profesyonel ellere bırakın.
Ben acayip güneş lekesi olan bir kadındım yazın. Yani dışarıda çalıştığımız için genelde istediğin kadar koru e, olmuyordu. Sizden aldığım bir ozonlu güneş koruyucu.
Evet, evet.
Ben şimdi aynaya bakıyorum.
Memnun musun?
Ben hani siz daha otoritesiniz tabii ki bu konuda hocam. Siz otoritesiniz ama ben hani böyle kapatmaya kalktığımda bile buralarımda lekelerim oluyordu.
Farkını gördüm.
Evet, farkını gördüm. Ee, bir de burada da yanlış anlaşılmalar var. Güneş koruyucu diye güneş yağı sürüp çıkanları ben çok biliyorum.
Ha.
Ee, güneşlenirken bile yüzümüze ayrı bir şey kullanmak durumundayız değil mi?
Ya olmaz.
Vücudumuza sürdüğümüz güneş yağı değil.
Olmaz. Yani e, vücudumuza da özenli ürünler sürmemiz gerekiyor. O farklı bir şey. Yani ben şöyle diyeyim, marketing olarak satılan güneş korumaları içerisinde ne derece gerçek bir S P F var, ne derece immün sistemimizi koruyacak bir faktörler. Yani onun içerisindeki e, koyulan e, birimler çok önemli. İşte güneş S P F'si, tıbbi e, destek ürünleri, bunlar ne kadar doğru onu bilemediğimiz için. Bunlar da tıbbi olarak doğru ürünleri doktorlar tarafından hastalarımıza önerirse, kişilere önerirse çok daha iyi olur. Ben bir ozon terapist olduğum için ozonun faydalarını e, yıllardır iki bin ondan beri aktif kullanıcısıyım. E, hastalarımda çok değişik şekilde gözlemlediğim, kendimde de gözlemlediğim için ozonlu ürünleri daha çok tercih ediyorum. Biz zaten bunları kendimiz özel hazırlattırıyoruz hastalarımız için. Ee, ve e, çok güzel tedavi edici sonuçlar alıyoruz. İşte siz de yaşayan bir kişi olarak söylüyorsunuz.
Ben de olduğu gibi. Evet, ben de olduğu gibi.
Hem tonlamayı hem de desteği sağlıyoruz.
Evet, şey bir de hocam ben son herhalde sonbahardan diyoruz ya, böyle klişe cümlelerimiz vardır. Biz ay evet bunların hepsi sonbahardan işte şöyle. Ee, B on iki eksikliğim olabilir. Bunu ben tabii kendi kafama göre de karar veremem. Tahlil yaptırmam gerekiyor ama en son yaptırdığım tahlilde B on ikim düşük çıkmıştı. İnanılmaz yorgun, inanılmaz halsiz.
Hı hı.
Bakın halsizlik boyutumu anlatamam. O derece halsiz hissediyorum. Bu da tabii ki gün içindeki aktivitelerime de yansıyor. Gün içindeki çalışmalarıma da yansıyor.
Evet.
Ama akşam eve gittiğimde hani sürünüyorum diye bir tabir var ya.
Evet, kronik yorgunluk oluşturuyor vücutumuzda.
Hakikaten evet.
Hı hı.
Ee, bir de Bu dönem ben kendim için konu soruları soruyorum size. Bu dönem dehşet bir ödem yapıyor vücudu.
Hmm, evet.
Su içsem bile ödem, ödeme dönüştürüyor.
Bu dönem yalnız sadece sizde değil, enerjisel boyutta da herhalde <laughs> gezegenlerle ilgili bir şey var bence. Bir sürü hastamızın da bu şikayeti var.
Öyle mi? Öyle, aa, sevindim. O zaman benle bağlı.
Aha, evet, evet.
Yani ben acaba bende mi bir anormallik var?
Hmm, yok. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim, ödem, ödemin e, çok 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 çeşitli nedenleri olur. Tıbbi olarak da tabii ki bakılması gerekir böbrekler düzeyinde herhangi bir şey var mı yok mu, ama genelde olmuyor. Fakat benim gözlemlediğim her şey aslında en büyük şey temel gıda.
Allah korusun.
Ee, bütün rahatsızlıklarımızın e, en büyük sorunu gıda.
Hı.
Bu gıdalarımızda da gluten diye bir maddeyi çok sık kullanıyoruz. Gluten bugün artık herhalde e, yapılan araştırmada <laughs> zarar gliadin denilen bir madde var bunun içerisinde. Bu vücutumuzda gerçekten tüm sistemleri bozuyor. Ve özellikle bir kişi Hashimoto tiroiditi ise, örnek veriyorum hastalıklarda. E, mesela gluten e, direkt o kişiyi ciddi anlamda hastalığını arttırıyor.
Hashimoto tiroid dediğiniz zehirli...
Yok, hayır. Hashimoto tiroiditinde bir o farklı e, vücuttaki tiroid dokusunu yabancı bir madde gibi görüp vücut ona sürekli antikor oluşturup tiroid bezini haraplandırıyor.
Aa, o zaten zehirli guatrdı galiba. Evet.
E, bu işte gluten, gliadin denilen bu madde de aynı görevi görüp sürekli e, zarar veriyor ve ödem çok yaptırıyor.
Peki acaba ben, ama ben tiroidlerime baktırıyorum, çıkmaz mı?
Tiroidinde bir şey olmasına gerek yok. Bence kişilerin sağlıkta kalması için gerçekten gluteni, bu gliadin plastik gibi bir madde oluşturuyor, biliyor musunuz? Ve her tarafımızı kapsıyor ve hücrelerimizin ölmesine sebebiyet veriyor. Ben çok basit anlatıyorum burada.
Çok da net anlatıyorsunuz yani hocam.
Ee, ha, e, o yüzden e, o yüzden bence e, glutenle ilgili biraz insanların bu diyetlerine önem ver.
Hücrelerin falan ölmesi.
Yani çıkarabiliyorlarsa, glutensiz beslenmeye geçerlerse, ben aynı kendimde de sağlık sorunu yaşadım. Çıkarttığım günden beri rahatım. En azından ödemlerle o kadar çok sıkıntı. Yani ellerin, ayakların şişmesi, bir, bir besin alıyorsunuz, karnınızın aniden şişmesi.
Ben öyle kal. Hı.
İşte bunlar aslında, evet, bence e, dinleyen kişiler e, basit olarak bir, bir süredir bu sıkıntıları çekiyorlarsa bir glutene lütfen, hiçbir şey yapamıyorlarsa, bu dönem belki doktora çok gidemiyoruz, pandemi, hani e, bir gluten diyetlerinden çıkartmaya çalışsınlar.
Ne yedin diye sorun, hiçbir şey yemedim hocam.
Daha e, protein ağırlıklı, daha dikkatli beslenirlerse.
Gluten çıkartmak istediğimizde neyi çıkaracağız?
Ha, çok güzel, evet, gluten. E, gluten de neredeyse işte ekmekte, yediğimiz bir sürü gıdada var. Örneğin bulgurda çok fazla var. E, un, unlu, unlu mamullerde var. Yani e, bunları çıkarttığımızda ne yiyeceğiz sorusu geliyor. E, var, e, çok güzel bakliyatlardan oluşturulan kendimiz bir şeyler, ekmek tarzı şeyler yapabiliyoruz. E, Bu çok e, detaylı, diyetisyen arkadaşlarımızın daha detaylı anlatabileceğim.
Mesela kepek, kepekte de var mı? Kepekli ekmekte mesela var mı?
E, yani var, onların çoğunda var. E, yani e, pirinçte yok e, mesela.
Ölelim o zaman hocam. Hiçbir şey mi? Aç kalalım. Ama bak bakın şimdi hocam mesela
Kara buğdayda yok. Yani ben hani bildiklerimi söyleyeyim. Çünkü konu benim konumun çok dışında olan bir şey.
bildiklerinizi söylüyorsunuz. Evet. Ama hocam pirinci ilk yasakladıkları şey üç beyaz.
Ay karbonhidrat tabii ki bakın pirinçte yok ama hep pirinç yiyin demiyoruz.
Makarna, pirinç.
Sonuçta glisemik indeksi çok yüksek bir e, gıda. Yani bu e, konu dediğim gibi e, diyetisyen arkadaşlarımızın daha bilgili, bilinçli bir şekilde anlatacağı bir konu. Ama e, biz hekimler olarak biraz bu e, glutenle ilgili önerilerimiz oluyor.
Hı hı.
Yönlendiriyoruz bu konuda diyetisyen arkadaşlara. Bu şekilde e, faydalanabilirler.
Hı hı.
Onun haricinde sağlıklı beslenme, sağlıklı spor yapabilme, aktiviteyi hayatımıza koyma artı kronik yorgunluklar var, anksiyete arttıysa biz ne yapabiliriz? Bizim önerimiz ki kişilerde antioksidan seviyeleri çok düşüyor. Antioksidan nedir? Bizim vücudumuzda e, üretilen tek bir antioksidan vardır. Glutatyon. Glutatyon üç amino asitten oluşan bir polipeptittir. Sistein ağırlıklıdır ve bu ne yapar? Antioksidan bizim serbest radikaller, toksinler, e, ağır metaller bizim vücudumuzu haraplayan, bizi hasta eden, hatta kanser olmamıza kadar e, götüren maddelerdir. Bu bir çöp tenekesi gibi bunlar vücudumuzda birikir. İşte antioksidan bunları temizler. Başkomutan glutatyondur. Eğer glutatyon, peki glutatyon ne kadar üretiliyor vücudumuzda? Glutatyon yirmi yaşına kadar üretilir. yirmi yaşından sonra her on senede bir yüzde on en sağlıklı insanda azalmaya başlar. Düşünün, en sağlıklısına dedik. Ee, glutatyon bitiyor. E, kırklı yaşlarda insanların sağlık sorunları başlıyor. Neden acaba? Çünkü çöp tenekemiz doldu artık. Onlar hücrelerimize, dokularımıza zarar vermeye başlıyor. İşte bu yüzden glutatyonu dışarıdan, damardan veriyoruz. Antioksidanı tamamlıyoruz.
Tamam. Çok alakasız bir soru da sormuş olabilirim size şu an. Cahilliğime verin lütfen.
Rica ederim.
Hocam kadınların biliyorsunuz ki menopoz dönemi denen bir dönemi var.
Tabii o da hormon profili. <laughs>
Hormon profili. Ama bu glutatyonun eksilmesi o dönemde acaba biraz daha artı, artıyor olabilir, hızlanıyor diye değişiyor.
Kişiden kişiye tabii ki bunu biz e, kitabi bilgi olarak genel ortalamalardan bahsediyorum şu an.
Evet.
Herkesin tabii ki biriktirdiği çöp tenekesine göre değişir. Hormon profilleri çok önemli. Zaten kız, kadınlarda östrojen östradiole dönünce bir sürü sıkıntılar yine ortaya çıkıyor. E bir de glutatyon zaten azalmaya başlıyor. E ne oluyor? Bir sağlık sorunu olarak, yani bize aslında hastalıklar olarak baş, başlıyor geri dönmeye. İşte ne yapıyoruz biz? I V dediğimiz, yani damardan serum içerisinde glutatyon tedavileri yapıyoruz. Bir noktaya getirdikten sonra da kişileri sürekli idamede bırakıyoruz. Çünkü bunun dışarıdan verilmesi lazım. Bu ağızdan alınamıyor.
Hmm.
Ağızdan tabletlerini de çıkartmışlar. Ama bu, bu tabletler midede yıkıldığı için e, ağızdan oral glutatyon desteği yanlış. Başarısız. Yani hiçbir faydası yok.
Hı hı.
Damardan verilmesi gerekli.
Glutatyon sistemde bunları temizlerken e, kendi de bir süre sonra enerjisini kaybediyor. E, elektronlarını kaybediyor. Elektronlarını kaybettiği zaman bir bakıyoruz o da bu sefer e, toksinler gibi hareket etmeye başlıyor. İşte ne yapıyor? Bu, bu sırada devreye C, E, selenyum, koenzim, <laughs> Canım.
Müziğinize takıldım şu an.
Koenzim e, onlar e, devreye giriyor. Bunlar hani bizim daha önceden antioksidan olarak bildiğimiz yapılar elektron taşıyor glutatyona.
Hı.
Yani glutatyonu aldıktan sonra veya alırken alırken genelde yüksek doz C vitamini vermek çok önemli çünkü elektron eksiğini kapatıyoruz. Aynı zamanda desteklemek gerekiyor. Yani bilinçli.
Fişek gibi oldum.
Evet, glutatyonunuzu tamamladığınızda aynı zamanda anti-aging de etkisi var. Ciltin yapılanması.
Kerim'e ne zaman geleyim ben? <laughs> Baksanıza anlattıklarını hocanın.
Hücresel olarak destekliyor. Renk tonu, glutatyon bir kere ciltteki o lekelenmelerde de çok faydası var.
Yarın geliyorum ben.
Çok güzel. Ee, bunu ne yapıyoruz biz? Bunu e, kişinin ihtiyacına göre ozon tedavileriyle de kombine ediyoruz. Şimdi glutatyon antioksidan immün sistem bağışıklığı arttırıyor, kontrolsüz diyabete kadar her şeyde faydası var. E, bir de bizim kan dolaşımımızı, oksijen satürasyon düzeyimizi arttırmamız gereken sistem nedir? Ozon. İmmün sistemimizi güçlendireceğiz.
Evet, evet, evet. Kesinlikle, kesinlikle güçlendiriyor.
Burada sistemik ozon devreye giriyor. Mesela önce sistemik ozonu veriyorum. Sistemik ozon da antioksidan düzeyi bizi desteklediği için antioksidan sistemimizi o da yükseltiyor. Peşine glutatyonu veriyoruz hastalarımızda. Ve ozon aynı zamanda antibakteristal, yani bakteri ve virüsü öldüren bir tedavidir. Ee, ve biz bir pandemi dönemindeyiz. Herhalde şu dönemde kendimizdeki riskler sürekli artıyor biliyoruz. Ee, en güzel koruma yöntemlerinden destek bir tedavi, koruma, tedavi, artık nasıl kabul edersek bu bir tedavi çünkü. Ee, ozon tedavisini devreye koyuyoruz. Bir şekilde başka savunma şansımız yok çünkü bu dönemde kendimiz.
Evet. Şimdi çok mantıksız gelebilir söyleyeceğim ama hocam bunları yaptıktan sonra enerjisel olarak zaten değişiyoruz.
Tabii ki.
Enerjisel olarak değişmemiz bizim organlarımızın da hareketlerini değiştiriyor. Yani içeride hayata bakış açısının bile ne diyorlar mesela kanser hastalarında bile önce umut. Hayata umutu. Bu saçımıza kadar yansıyacağını düşünüyorum ben bu işin.
Tabii. Yansımaz mı?
Yani benden yansıdı benim saçım.
Yüzünüzden, saçınızdan, tırnağınızdan.
Ya isteyen inanır, isteyen inanmaz. Ben yaşadığım için söylüyorum. Ben sizden çok fazla ozon tedavisi almış bir kadın değilim.
Çok <laughs> evet, evet.
Ama e, sizin de dediğiniz bir şey var. Sehel bünyen hemen kabul ediyor her şeyi diye.
Yani.
Belki onunla alakalı. Benim üç haftada bir yanan saçım düzeldi hocam. Bak düşün, şu an aklıma geldi benim. Düşünüyorum bunun bir sebebi var mı? Neden? Çünkü Hiçbir değişiklik yapmadım. Hiçbir bakım da uygulamadım. Saçlarım yanık değil.
Ama çok doğru bir şeye değiniyorsun çünkü biz ozonla kişilerin kan oksijen düzeyini yükseltiyoruz.
İşte bir şey oluyor yani, o nedir bilmiyorum ama.
E, o nedir? Oksijen her şeyi, hücreyi düzgün yenileyen. Bakın kanser niye oluyor insanlar? Atipik hücre dediğimiz şey hücrenin oksijensiz ortamda sürekli çoğalmasıdır. Normal erişkin hale geçememesidir.
Hı hı.
E, ozon e, ortamı sürekli oksijenlendirdiği için en başta e, atipiyi oluşmasını da engelleme şeyi yüksek.
Aynen öyle.
Hücresel e, yenilenme sağlıyor. Bundan daha ötesi yok.
Aynen.
E bir de beyin oksijenlenmemizi arttırıyor.
Aynen.
Anksiyete azalıyor.
Anksiyete.
Kronik yorgunluk. Kişi yataktan ay falan diye kalkarken e, doğal olarak daha birinci seansla ikinci seans arasına geldiğinde hasta hocam çok teşekkür ederim bugün çok enerjik kalktım şeklinde geri bildirimler alıyoruz.
Ay, ay o benim. Sırt ağrılarım geçti benim hocam.
Ha, fibromiyajilerde çok etkilidir ama ozon tedavisi.
Ay hocam o dediğiniz nedir?
Evet, işte o sırt ağrıları dediğin, hani kulunç falan denilir ya halk arasında, kaslarımıza biriken laktik asit.
Evet, <laughs> evet. Şimdi çok çok alakasız bir soru soracağım. Konumuzun çok dışında ama siz konuşurken sizi yakalamışken aklıma geliyor. Şimdi yeni trend bu şey fenomenleri var ya, Instagram fenomenleri.
Hı hı.
Deki yeni trendlerden biri collegen.
Hı. Evet.
Böyle suya karıştırıyorlar. Ben hatta gördüm onu birkaç kere, dedim ki Tuğba Hoca gelecek, ben kendisine bir sorayım onu. Kolajeni karıştırıyor ve içiyor her akşam ya da her sabah, bilmiyorum süresini. Bu nedir hocam? Bunun bir etkisi var mı? Ne yapıyor? İçten cildi düzeltiyor diyor. Hadi tamam, içten cildi düzeltirken başka bir organa zarar verir mi? Bir şey yapar mı?
Yok, şimdi şöyle e, içilen kolajenler çok sık sorulan sorular arasında Seher Hanımcığım. Şimdi ben burada tamamen kendi görüşlerimi bildiriyorum.
Tabii ki hocam.
Ee, ben e, içildiği sürece ciltte e, vücuta etkisi var. İçildiği sürece bırakıldığı an tedavi edici etkinliğini ben kendim kendimde hastalarımda göremedim. Bunun da piyasada ne yazık ki bir şey moda gibi oluyor sağlıkta.
Evet, trend oluyor hocam, trend.
Ben yani ben bunu pek de anlamıyorum. Moda gibi bir sürü ürün çıkıyor piyasaya.
Hı hı.
Fiyat parametrelerine bakıyorsunuz, çok ucuzu da var, çok yüksek rakamlara oranı da var.
İşte ama kafanız orada karışıyor.
Evet, şimdi e, doğal olarak insanlar ekonomik olanlarını tercih ediyorlar ama yani e, bir maddenin bir e, olabileceği rakamları var. E, ben e, collegen içildiği sürece faydalı oluyor, yansıyor cilde. Ama kesilince olmuyor. Biz e, bu tarz destekleri e, daha çok glutatyon collegen elastini yüklesin, kendi hücren üretsin. Eğer anti-aging yüz amaçlı yapıyorsak, e, yüz amaçlı yapıyorsak e, bu tedavileri, bunların zaten bizim özel tedavilerimiz var.
Bak geliyor mu?
Yani dokularımızdaki konnektif doku, bağ dokusunu yenileyici, collegen elastini arttırıcı çok özel ürünler kullanarak uzun vadede, örneğin iki sene, üç sene yapıldığında O tarz kendi hücresinden kolajenini, elastinini üretecek, bağ dokusunu yenileyecek tedavileri eğer kişi yüzü, cilti için içiyorsa bunları, bunları yaptırmasını tavsiye ederim.
Hep kolajen fenomenlerde gördüğüm şey ciltleri için içiyorlar. Bebek gibi uyanacağım sabah falan tarz.
O zaman e, collegen aşılarımız var. Bunlar işte yani içmek yerine içmek, çünkü sürekli içeceksin alt alta. Bakın bugün gerçekten düzgün bir kolajenin e, maliyeti yüksek. Üç kutusunu en az üst üste üç ay hiç ara vermeden en az içmek zorundasın. Ondan sonra idamede kalmak zorundasın. E, bu rakamları <laughs> düşününce ben hep e, şu an herkes bir bütçesel bakıyor bu işlere.
Tabii ki hocam, hele bu durumda yani.
E, e, şey e, ben biliyorum e, daha klinik bazlı uygulamaları tercih edebilir arkadaşlarımız.
Aynen. Ama herhalde süremizin sonuna geldik. Özgürcüm ne kadar bitiriyor muyuz? Evet, hadi bir çıkalım araya diyorlar. Hocam çok teşekkür ederim. Çok değerli bilgiler verdiniz yine.
Ben teşekkür ederim.
Ben yine Halil'i alacağım, geleceğim bir gün size. Şu kolajeni, glutatyon yaptık mı biz Halil'i orada? Sanıyorum yaptık. Glutatyonu da yayınladık diye hatırlıyorum.
Ya evet, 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 evet.
Evet, glutatyon ama mutlaka vardır.
Vardı.
Mesela cilt bakımını derinlemesine hiç yayınlamadık. Onu yayınlarız diye düşünüyorum.
Tamam, buyurun gelin size yapalım.
Evet, tamam. Bana, <laughs> bana yapalım. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşeceğiz.
Sağlıkla, sevgiyle.
Kış aylarında bakım için konuşacağız. Ne dedim? Biz asla Tuğba Hoca'yla bir konuya sabit kalamıyoruz. Ben elli yerden soru sorduğum için cevap verdiğiniz için de çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Sağlıkla, sevgiyle.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Evet, kısacık bir ara, başka bir güçlü bir kadın gelecek efendim. Başka bir güçlü bir kadın. Çok devrik bir cümle oldu. Güçlü bir kadın gelecek. Çantaları müthiş. Bakalım kim gelecek. Ayrılmayın, kahvelerinizi yapın. beş dakika içerisinde yanındayız.